Merhaba arkadaşlar. Elimde beş kart var. Bugün beraber açacağız. Kardeşim gel bakayım. Bu da benim kardeşim. Bak. <laughs> Hadi iki sana, iki bana.
Evet.
Al. Şu senin. Bu da senin. Diğerleri benim. Hadi. Koy. Bir tane aç. Ben açmaya başladım. Siz bakın yaptı. Ben gözüm... Kim çıktı? Altay, Robertson, David Alaba. Çok iyi. Bir tane hadi aç Ahmet. Kardeşimin ismi Ahmet, benim ismim Yunus. İşte bakın biz de televizyon bakıyoruz burada. İşte neler çıktı? Rooney. Küçücük çocuk Rooney'i tutturdu. İşte arkadaşlar ben birazcık öksürüyorum böyle. <coughs> İşte benim sıram. Şu içi bende hiç yoktu. Çok iyi.
Abi.
Van Basten'i çok beğendim. He.
Abi. Ben, ben de için bir tane de yine.
Efendim. Allah'ım ya.
Bir tane de.
Al. Al şunu. Aç.
Bir tane de vereceğim.
Hayır. Bu benim ha. Hadi aç kardeşim. Bekliyor seninkiler. iki bin on üç yılı. Messi tutturdum. Arkadaşlar bakın Messi. Cevap Müller. Ahmet açacağım. Neler çıktı getir. Ne, getirsene oğlum. Neler çıktı? Ben...
Açam açam.
Ne? Lan minicik çocuk Pele tutturdu.
Abi abi bir tane de.
Gel bakayım. Aman kaç videomuz bitti ki. Arkadaşlar görüşürüz de bay bay yap. Bay bay yap. İşte burada benim kuzenimle anlaştığım kartlar var burada. Görüyorsunuz.
Abi bir tane de.
İşte.
Abi.
<laughs> Dur bir şey diyeceğim, çekil. Bir tane daha açıp kapatıp açacağım. Bu son, tamam.
Abi bir tane. Aha.
Lütfen affedin. Aç hadi aç. Seninkiler bekliyor.
Ama ama benim.
Hadi bay bay.